Test aşamasına geçtik. Arkadaşlar elimin şöyle iki tarafına sürdüm ve şuradakini sıkıyorum. Bu spreyi sıkmadığım taraf. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı fark var. Bakın bir de bastırıyorum ya. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seher. Arkadaşlar yaklaşık böyle bir, bir aydır falan video atamıyordum. Burayı biraz boşladım sanırım. Hemen çok güzel bir videoyla geldim size. Ee, özellikle kız arkadaşlarım beni çok iyi dinlesin. Çünkü harika bir öneriyle geldim. Evde yüz spreyi yapacağız arkadaşlar. Ee, bu Fix Plus gibi bir şey olacak. Yani e, gibi bir şey değil aslında, öyle olacak. Makyaj sabitleme spreyi. Sabitleme. <laughs> Öyle mi dedim acaba? Makyaj sabitleme spreyi. E, hem de yüzümüzü, cildimizi besleyen güzel bir şey olacak. İstiyorsanız e, hemen geçelim videomuza. Bizim ihtiyacımız olanlar şöyle listeleyeyim ben size. Bir boş şişe. E, bunu zaten herhangi bir şeylerin, neyse bir tane boş şişe <laughs> lazım. Bunu artık nasıl elde edeceğinizi siz bilirsiniz. yüz mililitrelik bir şişe. Arkadaşlar tonik gerekiyor. Ben Ziaja'nın bu toniğini kullanıyorum. Çok memnunum. O yüzden bu yapacağım spreyde de bu toniği kullanacağım. Bir de gliserin gerekiyor. Malzemeler bu kadar. Gerçekten çok basit. Hemen geçelim. Şimdi spreyimizi aldık. Arkadaşlar yüz mililitrelik bir şişemiz var. Bu şişenin e, dörde bölüyoruz. Dörtte üçü kadarına su koyuyoruz. Yani dörtte üçü deyince anlıyorsunuzdur. <laughs> Dörde bölüyoruz. Üç tanesini koyuyoruz falan diyoruz. Dörde böldük. Yani ben göz kararı yapacağım. Ortalama dörtte üçüne. Siz isterseniz e, gördüğüm kadarıyla bazen böyle çizik atmışlar ölçmek için. O şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben çizik atmayacağım. İnşallah yere dökmem. Biraz fazla oldu. Evet. Bence dörtte üçü bu kadardır. <laughs> Orada da hemen veriyorum. Şimdi içerisine toniği koyacağım. Geri kalan dörtte birlik bir kısmına da tonik koyacağım. Evet. Şu anda doldurduk. Toniğim de azaldı. Ama değer bu sprey için. Ben bunu çok eskiden yapıyordum aslında. Şu an bayağı unutmuştum. Tekrar aklıma geldi. Bunu sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar bunu zaten tamamıyla doldurduk. Şimdi Gliserin damlatacağız. Gliserinin gerçekten e, damlatırken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü eğer yağlı bir cilde sahipseniz e, bu gliserini fazla kaçırdığınız takdirde cildiniz daha da yağlanacaktır. Makyajımı sabitleyeyim derken makyajınızı akıtabilirsiniz. O yüzden bu adım çok önemli. Yani bu gliserini tam kıvamında koymanız gerekiyor. Şöyle hemen birazcık koyacağım. Birazcık dediğim kaç damla? Damlasını sayalım. Damla artık. bir, iki, üç, dört, beş. beş damla ya da şöyle bir damla daha damlatacağım. altı damla ihtiyacımızı karşılayacaktır. Aman dikkat, bunu fazla kaçırmayın. Şöyle kapatıyorum. Çalkalıyoruz. Arkadaşlar hazır. Gerçekten sadece bu kadardı. Ee, bunun etkisini şimdi birazdan size de göstereceğim zaten. Şöyle hemen yüzüme sıkmak istiyorum. Bunun kapağı yokmuş. Kapağını çıkardım. Biraz fazla pıskırttım, <laughs> pıskırttım gibi oldu ama şey ucu bozulmuş herhalde. Birazcık fazla basmam gerekti. Şöyle hemen bir kurutuyoruz yüzümüzü. Evet, spreyimiz hazır arkadaşlar. Bunda toniği biraz daha cildimizi sıkılaştırması için kullandık. Şöyle söyleyeyim. Bunu makyajdan önce baz olarak kullanabilirsiniz. Gün içerisinde mesela daha ufağını yapıp çantanıza atıp mesela iki böyle arada sırada yüzünüze püskürtebilirsiniz. E, tabii ki normal bir satın aldığınız makyaj sabitleme spreyinin etkisini vermeyecektir. Ama evde yapabileceğiniz en etkili yöntem bu. Ben bunu çok önceden de kullanıyordum. Şimdi tekrar başlayacağım. Hatta ben bunu böyle buzdolabı... Bunu bu arada şey normal oda sıcaklığında saklayabilirsiniz dört beş aya kadar. Ama buzdolabına da koyuyorum bazen. Böyle soğuk soğuk püskürtmek iyi geliyor aslında makyajdan önce. O şekilde tekrar bir fıskırtacağım. Fıskırtacağım ne ya? Tekrar bir püskürteceğim yüzüme. Kokusu mükemmel yalnız. Evet arkadaşlar, şimdi görün, gelin sizlerle hemen bir makyaj üzerinde etkisini de deneyelim. Evet, farımı aldım. Hemen deniyorum. Test aşamasına geçtik.
Elimin iki tarafına şöyle süreceğim. Şöyle yapayım ya, orada göremiyorum. Evet arkadaşlar, elimin şöyle iki tarafına sürdüm. Eşit şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hatta şu biraz daha az duruyor. Ona biraz daha şöyle yapayım. Biraz da ışıktan kaynaklı olabilir. Neyse. Birine sprey sıkacağız, birine sıkmayacağız. Şöyle şuradakini sıkıyorum. Tamamdır. Kurumasını bekleyelim. Şimdi geldik test aşamasına. Bu sprey sıkmadığım taraf. Bu sprey sıktığım taraf. Dur, ışık gitti. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı fark var. Bakın bir de bastırıyorum yani. Yani arkadaşlar evde yapmaya tabii ki de hani aşırı bir sonuç bekleyemeyiz. Evde yaptık sonuçta bunu. yüzde yetmiş beşi su. Ama size bir şey diyeyim mi? Gerçekten e, etkili yani. Şöyle bir kez daha sıkacağım. <laughs> Mükemmel de bir kokusu var. Toniğin de koku şeyi. Yani tonik diyorum ya. <laughs> Toniğin de kokusunu aldığı için. Yani bence süper bir sprey. E, denemelisiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü tavsiyem size buydu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bence herkesin evinde vardır. Bir gliserin olmayabilir belki. Onu da alabilirsiniz. Çok cüzi bir miktar zaten. Normalde de cilde iyi gelen bir şey. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir verdiğim fikirler. E, deneyin, pişman olmazsınız. O şekilde videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.